Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin ve Rusya gemileri Japon karasularına girdi. Çin ve Rusya donanmasına ait toplam on bir geminin, Japonya'nın güneyindeki Okinawa eyaleti adaları yakınlarındaki karasularından geçmesi üzerine Tokyo yönetimi, durumla ilgili ciddi endişe duyduğunu açıkladı. Kyodo News'un haberine göre, Japonya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, on beş Ağustos sabahı Japonya'nın Pasifik'teki en güney adası olan Okinotori'nin iki yüz seksen kilometre kuzeydoğusunda, Çin'e ait içinde füze savar sistemi bulunduran altı ve Rusya'ya ait beş askeri gemi tespit edildiği aktarıldı. Çin ve Rus donanmasına ait gemiler, Okinawa Adası ve Miyako Adası arasındaki suları geçtikten sonra Doğu Çin Denizi'ne yönelirken Çin ve Rus gemilerinin bölgeden ilk kez birlikte geçiş yaptığı bildirildi. Yetkililere göre Japonya Savunma Bakanlığı, iki ülkenin Japonya çevresinde tekrarlanan ortak askeri faaliyetlerini söz konusu ülkelerin Japonya'ya karşı güçlerini gösterme amaçlı eylemleri olarak görüyor. Japonya, ciddi endişe duyduğu eylem sonrasında, ulusal güvenlik açısından endişelerini diplomatik kanallardan Çin ve Rusya'ya ilettiğini bildirdi. Gemilerin, Çin ve Rusya'nın yakın zamanda Pasifik Okyanusu'nda yürüttüğü ortak bir devriyeye katıldığı değerlendiriliyor. Çin ve Rusya Ağustos başında A B D'nin Alaska eyaleti açıklarında da ortak askeri tatbikat yapmıştı. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.